İlk çeviri romanımız olan Tele, Tercüme-i Telemak adlı eseri Türkçe'ye çeviren yazar kimdir?
Söyleyeyim mi?
Burada ee, yine fikir beyan etmek isteyen olursa söyle.
Söyleyeyim mi hocam?
Var mı başka arkadaşlar?
E. Yusuf Kamil Paşa.
Şimdi tek tek e, bakalım. Ziya Paşa'nın e, Tercüme-i Telemak adlı bir eserini göremiyoruz. Namık Kemal'in zaten iki tane önemli romanı var ama tercüme değil bunlar. Ahmet Vefik Paşa, Damat Ferit Paşa zaten bir e, yazar, çizer değildir kendisi. Vahdettin, Vahdettin Hükümdarı'nın
Hocam bir şey soracağım. Ahmet Ferit Paşa şeydi mi? Vahdettin'in sadrazam mıydı?
Vahdettin Hükümdarı'nın e, sadrazamı, yani bugünkü, hatta bugünkü demeyelim de üç yıl önceki başbakan e, gibi.
Hı.
E, ilk çeviren yazarımız bizim Yusuf Kamil Paşa idi.
Nasıl? üç yıl önceki başbakan derken?
Yani eski sistemde sadrazam bizim başbakandır.
Hı.
Padişah da cumhurbaşkanı konumundadır.
Aynen.
Burada cevabımız Edirne arkadaşlar.